Merhaba, ben Şule Seyrek, Gebze Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. KAGEM'le ilk e, hazırlık sınıfındayken başarılı kadınların konuşmacı olarak yer aldığı bir panelde e, tanıştım. Bu etkinliğe katılmıştım. Bunu onların düzenlediği bir etkinlikti. Benim için e, daha kariyerin başındayken böyle kadınların yaptığı başarıları görmek beni çok mutlu etmişti. Benim bölümüm insan, makine, malzeme gibi sistemlerin bir arada bulunup bunların iyileştirilmesini amaçlayan, bunun üzerinde çalışan bir bölüm. E, bu yüzden sektörel faaliyetleri görmek bizim için çok önemli. KAGEM'in düzenlediği hem etkinlikler, özellikle teknik geziler e, oldukça işime yaradı. Çünkü e, derslerde teorik olarak gördüğümüz şeyleri gerçek bir fabrikada nasıl uygulanıyor, sistem nasıl işliyor, bunu görmek oldukça keyifliydi. Ardından bu gezilerde de zaten e, staj olanakları da yakalıyorduk. E, KAGEM'in Conveyor firması ile birlikte düzenlediği teknik gezide e, saha çalışmalarını birebir gözlemledim. Yöneticilerle ve mühendislerle yaptığımız toplantılarda e, sistemin işleyişini e, birlikte konuştuk, tartıştık. Kafamda bulunan e, derste görüp aklıma takılan soruları onlara sordum. Gerçek hayatta bu işler nasıl yürüyor, bunun hakkında bilgi edindim. Ardından staj formlarımızı doldurduk. E, bu sayede e, staj yapma olanağı e, kazandım. KAGEM farklı sektörlerden e, sanayi işbirlikleri yaparak okulumuzda kariyer etkinlikleri düzenleyen e, bir kurum. E, bu kurumda e, Mustafa Hoca, Ayşe Hoca gibi hocalarımız bize mentörlük yaparak etkinliklerde e, yanımızda duruyorlar. E, bu etkinlikler sayesinde e, üniversite, az önce bahsettiğim gibi üniversite sanayi işbirliği ile birlikte öğrencilere hem staj imkanı hem staj iş olanağı, ayrıca e, sektörel faaliyetleri gözlemleme şansı yakalıyor. Bu yüzden de e, okuldaki öğrenci arkadaşlarımın KAGEM'e uğrayıp ziyaret etmelerini, e, oradaki etkinliklere katılıp e, ortamı görmelerini tavsiye ederim.